Haksız yere ban yiyorum arkadaşlar. Haksız yere ban yiyorum. O hadi bakayım uçarak Morkiye. Çamlıca e-spor'da oynayan bir insanım arkadaşlar. Çamlıca e-spor'da oynuyorum ya. Nickim de C M Morkiye. Girip bakabilirsiniz. Ekleye, ekleyebilirsiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ensar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Zula'yı inceliyoruz. Zula'yı nasıl inceliyoruz? Rank banı yemişim arkadaşlar. Önceki videoya baktığınız zaman Usta on yediye kasmıştık. Ben o gecede oynadım arkadaşlar. Usta yirmiye kadar kasmıştık arkadaşlar. Fakat hileden dolayı yine ban yemişim. Anlamıyorum arkadaşım. Yok, hiçbir şey yok bende. Hile yok, bir şey yok. Bak gösteriyorum arkadaşlar, bakın. Gösteriyorum size, bakın şimdi. Bak gösteriyorum arkadaşlar. Dosya konumunu aç. Log. Bak hiçbir şey yok. Yemin ediyorum hiçbir şey yok arkadaşlar. Bakın hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok ya. Ben anlamıyorum arkadaşlar. Zula bana bana atıp duruyor. Çamlıca e-spor'da oynuyorum ya. Lisanslı e-sporcuyum arkadaşım. Al. E-spor lisansım da burada. Ya bu Zula niye bana atıp duruyor bana? Benim, benim kaç aylık, kaç yıllık hesabım gitti ya. Kaç bin liralık hesabım gitti arkadaşlar. Rank banı yiyip duruyorum arkadaşlar. El, bak elite atmış. Bizim klandakileri gümüşe atmış, bronza atmış. Ya cidden arkadaşlar yazık günah ya. Bak ben lisanslı kendi Çamlıca e-spor'da oynayan bir insanım arkadaşlar. Çamlıca e-spor'da oynuyorum ya. Nickim de C M Morkiye. Girip bakabilirsiniz. Ekleye, ekleyebilirsiniz. Sıkıntı yok ama haksız yere ban yiyorum arkadaşlar. Haksız yere ban yiyorum. Yani bak şöyle hile olsa hesabım kapanır bende. Ama hileyle kasmış olsam bile bana niye ban atıyorsun? Ben hileyle kasmadım zaten. O ayrı bir mevzu arkadaşlar, yanlış anlamayın. Cidden hileyle kasmıyoruz. Ama takıma hile geldi. Geldi arkadaşlar. Takıma hile geldi diye ben niye ban yiyorum? Ben niye ban yiyorum ya? Ben takıma giriyorum, rekabete giriyorum. Siz de karşılaşmışsınızdır bu durumdan. Aga giriyorum ben rekabete ama ulan takıma bakıyorum zümrüt atmış, kimseye kötülediğimden değil arkadaşlar ama herkesin bir sınıfı var sonuçta. Herkesin bir kademesi var. Yani sen on ikinci sınıfsan, üniversite birsen niye dokuzuncu sınıflarla giriyorsun gibi. Anladınız mı yani arkadaşlar? Cidden bu çok saçma. Abi ben şu anda tamam elite düştüm, sıkıntı yok. Karşıya sağlamazsın. Maçı kaybedelim ama karşıya da elit gelsin, takıma da elit gelsin arkadaşlar. Şu Zula sistemin düzelmesi lazım. Neyse oyuna geçelim arkadaşlar ve herkes tek maça girelim, hadi bakalım. Arkadaşlar görüyorsunuz. Hiçbir şey yok. Hile yok. Bir şey yok. Adam akıllıca kendi halimde oynayan birisiyim. Klanımla giriyorum. Rekabet kasıyorum. Ölüm maçı aim ısındırıyorum, bu kadar.
Yapma be, yapma be. Helal olsun, helal olsun.
الصياد القاتل. شخصان. انتقام. ثلاثة أشخاص.
Şu Kar doksan sekizin mermisi bir tık yükselse ya.
جزار.
Eskiden beşte altı yaptılar.
قاتل متسلسل.
Yine iyi dedim. Güzel dedim.
قاتل متسلسل. قاتل متسلسل. قاتل متسلسل. قاتل متسلسل.
Arkadaşlar dokuzlu combo yaptık.
قاتل متسلسل.
Nereden sıktı o? Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Hop balacık bala.
متسلسل.
Alırım enseni.
إنجاز المهمة على أكمل وجه.
Hop balacık bala.
متسلسل.
Oo bunlar team olmuş. Gelme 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 be. Sen gel bakayım bir şöyle.
الصياد القاتل.
Hop hadi bakayım. Morkiye. Oba hadi bakayım. Güzel. Geldim buradan. Hadi bakayım. Hop.
شخصان.
Geldi Morkiye. Geldi baba geldi baba geldi. Sen de öldün moruk.
ثلاثة أشخاص.
Sen gittin babuş.
جزار. قاتل متسلسل.
Hoppa hadi bakayım.
إنجاز المهمة على أكمل وجه.
Aa arkadaşlar sol taraftan gitti ya. Hadi bakayım.
قاتل متسلسل.
Hadi bakayım.
متسلسل.
Gel ba. Aa! Arkadaşlar. Adam öldü arkadaşlar. Bak burada pusuyor bak hop. Hadi bakayım aklını alırım. Gel babuş.
شخصان.
Gel babuş.
ثلاثة أشخاص.
Gel ba. Aa arkadaş arkadaşlar. Oğlum adam ağzıma bağımlılık yaptı ya. Yakalarım kör kurşunu düldülüm.
شخصان.
Buradan Düldül Bey'e, Zomzom Bey'e, Musmus Bey'e selam olsun. Ananı. Ananı.
ثلاثة أشخاص.
Oy.
جزار. الزعيم القاتل.
Samet, Samet bıçağı yedin Samet. O hadi bakayım uçarak Morkiye.
انتقام.
Şöyle bir bıçak geldi. Şöyle bir zoom shot. Gel babuş. Okutun kendinizi.
ثلاثة أشخاص.
Morkiye açıldı. Morkiye. An.
شخصان.
Samet güzel oran kastı.
شخصان. انتقام. ثلاثة أشخاص. جزار. قاتل متسلسل.
Baksana mermi bitiyor ya.
انتقام. لقد خسرت المباراة.
Güzel. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ufak çaplı bir video çektik. Biraz uzun oldu sanırım videoda. Ee, beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. İçeriklerin devamı gelecek. Rekabet videoları geliyor, sürekli atıyorum. V S'ler geliyor. Deagle V S'ler attık filan derken. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.